Ee, Çağlar Hocam, siz tabii ki Okan Paşam, şu görüntüleri bir analiz etmenizi e, e, rica edeceğim. E, alabilirsek sizi de bola çok çok seviniriz. Okan Paşam, sizden bir e, rica edeyim.
Evet.
Şurada da var. Şimdi bu e, dedik ki hani ellerinde çok tekamül etmiş e, mühimmat, silah, tank falan olmasına rağmen e, neden tek bir rehineyi bile kendileri alamadılar?
Şuradan alayım.
Üstelik de rehine öldürdüler. Birazdan ona da bakacağız. Korkunç bir şey.
Üç tane.
Korkunç bir şey. E, şimdi bu, bu görüntüyü akıtmaya devam edelim. Diyorsunuz ki yani e, devam edelim arkadaşlar. Yani zaten buradan, evet şurada zaten görünüyor.
Şimdi, şimdi, evet. Şimdi burada bir e, Hamas nişancısı var.
Evet.
Yani tankın görünmeyen tarafında.
Tarafında.
Görünen tarafında e, ise e, tankı kendine siper etmiş İsrail askerleri var. Tankı kendine siper etmiş. Neye göre? Gördükleri veya yedikleri ateş karşısında. Bir ateş yemişler. Ateş yedikleri taraftan tankın diğer tarafına kaçmışlar ve kendilerini tanka olarak görmüşler ve kendilerini siper etmiş.
Güvenli gördüğünüz
Oysa ki şunu, benim durduğum istikamette daha bir tane avcı var.
var ve zaten evet, evet.
Ve avcı zaten çeken o avcı. Yani bunları çekmiş ki bu normaldir. Ee,
Yani bu, bu organize yapılıyor değil mi? Yani bir, birisi ölüm bölgesine
tabii şimdi
Heh, onu söyleyecek.
sürüyor.
Evet.
aynen öyle. Yani bir hani sonuçta siz bir sokağı direniş gücüyle savunacaksanız
Yapılan...
Hı hı.
sokağın belli yerlerinde bu gelen tehdidi kanalize edecek bir iki e, nişancınız bulunur.
Oraya da ölüm bölgesi diyoruz değil mi?
Evet. Nişancının ittiği tarafta ölüm bölgesi vardır. İttiği tarafta ölüm bölgesi vardır.
Bölgesi vardır. Evet.
Asıl nişancı öldürmek amaçlı değil, tamamen kanalize etmek amaçlı ateş eder. Bunların ölüm bölgesine girmesini sağlar.
Sağlar.
Mütakiben ölüm bölgesinde tankı ve yanındaki piyadeleri ayrı ayrı avlayacak iki ayrı mevzi asgari bulunur.
Evet.
Bu iki ayrı mevziden ister tanka isterse yanındaki piyadeye ateş açılarak buradakilerin diğer tarafa doğru kaçması engel olmak için de biraz önce bu tarafa süren avcılar bu sefer döner, kendi tarafına kaçacaksa kendi tarafından ateş eder.
İmhası.
Yani iki taraflı ateş baskısı altına alınır ve buradaki ölüm bölgesi iki taraflı ateş baskısının ortasında kalan alandır.
Evet. Evet. Devam edelim. Ee, e, bu, bu, bundan sonra bir görüntü daha var. Görüntülerin <laughs> yerini ben sistemden değiştirdim. Ee, hem roketler hem de bundan bir sonraki görüntü. Ee, keskin nişancı tüfeklerinin nasıl yapıldığını e, İzzettin Kassam Tugayları paylaştı. Ya P V C borularla falan yapıyorlar arkadaşlar.
Evet.
Bir sonrakine lütfen e, gidelim. Bir sonraki görüntü lütfen. Buradan çıkalım. Bir, bir alttaki Kassam roketleri e, nasıl yapıyor? Takıldı mı arkadaşlar?
Burası.
Evet. Ee, peki.
Şimdi
Ee, az önceki D S F'nin içinde kalsak da orada roketler vardı. Bunlar bu keskin nişancı diyor. Şimdi böyle yapıyorlar nihayetinde yaptıklarını.
ya sonuçta evet.
Ama sonuç alıyorlar. O az önce gösterdiğimiz e, e, o anla, o sahneyle bunu üst üste koyduğumuzda onun için soruyorum. Yani bu baş edemiyor, İsrail ordusundan daha iyi savaşıyor. Hatta bir görüntü var, o şey yani küçücük bir çocuk, yani on beş on altı yaşında bir çocuk taş atıyor. İki tane otomatik e, silah falan kuşanmış İsrail askeri kaçıyor.
Evet.
Yani bu mudur fark? Nedir fark?
Şimdi fark ruhta.
Ha.
Şimdi silah, e, insan ve toprak. Bu üçü harbin kendi boyutlarıdır. Silah, teknoloji yani, insan ve toprak. Bu üçü bir arada ve birbiriyle çarpan boyutundadır. Yani çarpan boyutunda kastım şu. Birbirinin etkisini artırır ve veya birbirinin etkisini azaltır. Şimdi burada toprak ve insan kimden yana? Hamas'tan yana. Toprak ve insan. Evet. Niye? İnsanı bir bütün olarak algıladığınızda savaşma azim ve iradesi ni kastediyoruz insan olarak. Savaşma azim ve iradesi. Toprak kendi vatanı. Mütakiben teknoloji, silah. Teknoloji, silah bu tarafta yok. Ama toprak ve insan boyutu burada var. Diğer de tarafta ne var? Teknoloji var. Toprak ve insan yok. Şimdi kim üstün burada?
Hamas. Değil mi?
Hamas üstün.
Peki.
Çünkü yani bu faktörler e, harbin kendi içerisindeki boyutlarıdır. Bu boyutlarda kim üstünse o daha çok sonuç alır. Şimdi burada silahın niteliği hiç önemli değil. Biz hep söyleriz askerler olarak. En korkunç silah ölümü göze almış bir erdir.
Buradaki fark kesinlikle o diyorsunuz.
Tabii ölümü göze almış. Bunlar şehitliği göze almışlar ve burada amaçları vatanlarını savunmak yolunda şehit olmak. Öbür tarafın öyle bir davası yok. Onun davası nedir? Bu savaş bir an önce bitsin, kendi işimin başına geri döneyim. Çünkü nereden geldiler? Kimi Fransa'dan geldi, kimi Almanya'dan geldi, kimisi işte Peru'dan geldi, Bolivya'dan geldi. Buraya toplandılar. Bu savaşı bir an önce yapacaklar, kendi işlerinin başlarına dönecekler. Hepsi için değilse yüzde ellisi böyle.
Evet. Peki efendim.
Bunun içinde bu inanmamışlık aslında bu sonucu doğuruyor normal olarak.
Peki efendim.